Hoş geldiniz. Bugün sizinle gelişmekte olan ülkelerdeki gıda güvencesini ve tarımın buradaki rolünü biraz daha derinlemesine konuşacağız.
Evet, elimizde ilginç bir akademik çalışma var. yüz ülkeyi karşılaştırmışlar.
Aynen, tarımsal yapıları, yetersiz beslenme oranları bayağı kapsamlı. Amacımız da hani bu açlık meselesinin arkasındaki dinamikleri, belki ilk bakışta görünmeyen faktörleri ortaya çıkarmak.
Hı hı.
Şöyle başlayalım o zaman. Gıda güvencesi deyince herhalde çoğumuzun aklına hemen ekilebilir arazi geliyor. Ne kadar çok toprak o kadar iyi gibi, değil mi?
Evet, genel kanı bu yönde.
Ama bu çalışma diyor ki e, resim o kadar basit değil.
Kesinlikle. İşin ilginç tarafı da bu zaten. Yani arazi denklemin sadece bir parçası.
Önemli ama tek başına yetmiyor.
Aynen, sulama altyapısı, mesela tarımsal sermaye birikimi, yani traktör, depo gibi yatırımlar, sonra üretimin artış hızı, nüfus artışına yetişebiliyor mu? Hatta ülkenin gıda ticaretindeki yeri, bütün bunlar şey gıda güvencesini belirlemede bazen araziden bile daha kritik olabiliyor.
Çok büyük farklar var diyorsunuz yani ülkeler arasında.
Devasa farklar var, evet.
O zaman herkese uyan tek bir çözüm yok anlaşılan. Çalışma da ülkeleri gruplamış sanırım benzerliklerine göre.
Evet, on bir farklı küme tanımlamışlar.
Bu gruplarda ne gibi desenler öne çıkıyor? Yani temel farklar neler?
Şöyle, en ciddi yetersiz beslenme sorunları genelde tarımın ekonomide büyük yer tuttuğu ülkelerde, yani G S Y H içindeki payı yüksek.
Ama üretim koşulları kötü. Altyapı zayıf.
Kesinlikle üretim koşulları elverişsiz, altyapı eksik, özellikle sulama ve o bahsettiğimiz sermaye yetersizliği çok belirgin. Şey, e, Sahra Altı Afrika, Güneydoğu Asya, buralarda çok görüyoruz bunu. Çalışmada küme X ve on bir diye geçiyor.
Bu da bir kısır döngü yaratıyor herhalde.
Aynen öyle. Düşük verim hem gıdayı azaltıyor hem de insanların onu alacak parası olmuyor, satın alma gücü düşüyor.
İşte burası gerçekten ilginç. Peki ya tersi? Yani ekilebilir arazisi çok az olan ülkeler. Mesela bazı körfez ülkeleri falan. Onların durumu ne?
Hah, işte bu çalışmanın en çarpıcı bulgularından biri bence. Yaygın kanıyı biraz sarsıyor.
Nasıl yani?
Mesela küme birdeki Birleşik Arap Emirlikleri, Kuveyt gibi ülkelere bakalım. Tarımın ekonomideki payı neredeyse sıfır. Kişi başına düşen ekilebilir arazi de minimumda.
Ama.
Ama yetersiz beslenme oranları da çok düşük.
E nasıl oluyor bu? Arazi yoksa?
Sağlıyor.
İnanılmaz. Demek ki para ve ticaret toprağın eksikliğini giderebiliyor.
Aynen. Bu da bize şunu gösteriyor. Ulusal zenginlik, ticaret politikaları ve tabii hane halkının satın alma gücü ne kadar belirleyici olabiliyor.
Anlıyorum. Demek ki altyapı, sermaye, ticaret dengesi bunlar bazen salt arazi miktarından daha ağır basıyor.
Peki bu arazi dışı faktörlerden özellikle öne çıkan var mıydı çalışmada? Sulama demiştiniz mesela.
Evet, sulama kapasitesi gerçekten çok kritik bir faktör. Mesela küme altı var. Çin, Mısır, Vietnam gibi çok kalabalık ülkeler. Kişi başına arazi az ama görece gelişmiş sulama altyapıları sayesinde durumu bir ölçüde kurtarıyorlar.
Hı hı.
Gerçi orada bile sermaye yetersizliği hala bir sorun. Çalışma genel olarak birçok grup için sulama yatırımının, modern teknolojilerin ve çiftçi eğitiminin önemini vurguluyor.
Bu durum Malthus'un o eski teorisini akla getiriyor ister istemez. Nüfus artacak, gıda yetmeyecek korkusu. Ama bugün denklem biraz daha farklı sanki, değil mi?
Evet, daha geniş bakmak lazım. Malthus daha çok sabit araziye odaklanmıştı. Teknoloji, hani Boserup da işaret etmişti, verimliliği arttırarak bu sınırı esnetiyor.
Ama her yerde aynı şekilde işlemiyor bu, değil mi?
İşte sorun orada. Bu çalışma gösteriyor ki teknolojik ilerleme, verimlilik artışı her yerde eşit değil. Pek çok gelişmekte olan ülkede gıda üretimi artışı nüfusa ancak yetişiyor. Sebep sadece arazi değil, aynı zamanda yatırım, teknoloji, altyapı eksikliği.
Bir de erişim meselesi var sanırım.
Kesinlikle. Daha da önemlisi, gıda ülkede olsa bile yoksulluk yüzünden insanlar ona ulaşamayabiliyor. Yani mesele sadece üretmek değil, aynı zamanda erişim ve satın alma gücü.
Peki tüm bu analizler dinleyen sizler için ne anlama geliyor? Özetlersek gıda güvencesi sadece tarlayla ilgili bir konu değil.
Hiç değil. Ekonomiyle, teknolojiyle, altyapıyla, ticaretle ve en temelde yoksullukla iç içe geçmiş karmaşık bir yumak bu.
Her ülkenin durumu farklı.
Zorlukları farklı, potansiyelleri farklı.
Aynen öyle. Ve çözümlerin de bu farklılıklara göre hani terzi işi olması gerekiyor. Petrol zengini bir ülkeye uyan strateji, tarıma bağımlı, düşük gelirli bir ülke için uygun olmayabilir.
Her küme için farklı bir reçete lazım yani.
Evet. Kimi için ticaret politikaları, kimi için sulama kanalları, kimi için çiftçi eğitimi daha kritik olabilir. Hedefli politikalar şart. Ve üzerinde düşünmeniz için son bir nokta bırakalım o zaman. Çalışma üretkenliğini arttırmanın önemini vurguluyor, tamam. Ama bunu sürdürülebilir olması gerektiğinin de altını çiziyor.
Çok doğru. Tarımın su kullanımı, sera gazı emisyonları, ormansızlaşma gibi çevresel etkilerini düşününce.
Şu kritik soru ortaya çıkıyor. Özellikle teknolojik olarak daha başlangıç seviyesinde olan ülkeler, ekolojik dengeyi daha fazla bozmadan gıda üretimini nasıl arttırabilirler? Bu, üzerinde hep birlikte daha fazla kafa yormamız gereken devasa bir soru işareti aslında.